Bir kadının bir oğlu vardı. Oğlundan başka kimsesi de yoktu. Bütün günlerini onunla geçirir, varı, yoğu oğluna en ufak bir zarar gelmesini istemezdi. Kadının bu oğlu bir gün tutturdu. İlla da hacca gideceğim diyor, başka bir şey demiyordu. Annesi ağlamaya başladı. Çünkü oğlunun yanından ayrılmasına tahammül edemeyeceği gibi o gittiği takdirde yapayalnız kalacak ve kimsesizlikten belki de perişan olacaktı. Oğlum, Mekke dediğin şurası değil ki ne zaman gidip geleceksin. Sen gittikten sonra ben ne yapacağım, etme eyleme diye yalvardıysa da oğlu kararında ısrar etti ve hacca gitmek üzere yola çıktı ama ananın da yüreği yanık kaldı. Yalnız kalan anne üzgün bir kalple şöyle dua etti. Ya Rabbi, oğlumun ayrılığına dayanamayacağım. Söz dinletemedim. Onu bir ikaz et de geri dönsün. Oğul ananın bu yakarışlarından habersiz olarak yoluna devam ediyordu. Bir gece bir şehirde konaklamak için kalmaya karar verip kapısı açık olan bir mescide girdi. O şehirde de azgın bir hırsız evlere dadanmış ne bulursa çalıyor. Fakat hırsızı bir türlü yakalayamıyorlardı. O gece gene hırsız bir yere girip mal çalmış ve kaçmıştı. Hırsızı takip etmeye başladılar. Hırsız kaçıyor, takipçiler onu kovalıyorlardı. Derken hırsızın izini kaybettiler. Takipçiler buraya girmiş olabilir diye camiye daldılar. Baktılar ki orada bir adam var. Olsa olsa budur diyerek adamı yaka, paça reisin huzuruna çıkardılar. Çünkü her gün hırsızlık vuku bulduğu halde bir türlü yakalayamıyorlardı. Bu sefer tamam dediler. Bu şehri kasıp kavuran hırsız budur. Hırsızın gözünün oyulmasına karar verdi mahkeme. Gözlerini oyup bir merkep üzerine sardılar ve gündüz halkın en kalabalık olduğu bir zamanda şehirde gezdirmeye başladılar. Hırsızı, yani anasının sözünü dinlemeyen ve hırsız zanniyle yakalanan o genci, gezdiren tellal şehir halkına teşhir ediyor ve "Ey ahali, işte sizin canınızı yakan, malınızı çalan hırsız nihayet yakalanmıştır. Bundan sonra rahat edeceksiniz" diye bağırdıkça genç tellala şöyle bağırmasını rica ediyordu. Ey ahali, işte anasının sözünü dinlemeyip de illa ben hacca gideceğim diye yola çıkanın hali budur diye bağır diyordu. Ama derdini ta baştan kimseye anlatamamıştı ki tellala anlatsındı. Bütün şehri dolaştırdıktan sonra genci şehrin dışında bir yol kenarına attılar. Oradan geçenler genci memleketine getirdiler, evini bulmasını temin ettiler. Genç adamcağız kendi evlerinin kapısına gelince bu diye seslendi. Tabii ki aradan hayli zaman geçtiği için saçı sakalı uzamış, üstü başı yırtılmıştı. Kapıyı açan yaşlı kadın oğlunu tanıyamadı. Bilmiyordu ki kapıya dilenci halinde gelen arkasından "Ya Rabbi oğlumu azarla da geri dönsün" diye yalvardığı kendi oğluydu.
"Sapasağlam adamsın, dileneceğine çalışıp da kazansana," dedi. Genç, "Çalışamam, gözlerim kör," deyince yaşlı kadın, "Ne oldu gözlerine?" diye sordu. Genç, "Ne olacak? Annemin hatırını kırdım, sözünü dinlemedim. Allah da benim gözlerimi aldı," diye cevap verince kadın anladı karşısındakinin oğlu olduğunu. Başladı hüngür hüngür ağlamaya. "Ya Allah'ım, duam ağır olmuş, ben onun gözlerinin kör olması için dua etmemiştim," diye Allah'a yalvarmaya başladı. Kadına gelen ilahi bir ses. Onun suçuna karşılık biz sadece gözlerini kör ettik, aslında anaya asi olanın cezası daha ağırdır. O buna şükretsin diyordu. Kadının oğlu dönüp gelmişti ama gözleri kör olduğundan hiçbir iş yapamıyordu. Kadın çok dua etti Allah'a. Allah'ın iyi bir kuluymuş ki, duası kabul olunarak gencin gözlerini Cenab-ı Allah iade etti.